Burası İsrail sokakları.
Evet, şu anda İsrail'de, İsrail bölgesindeyiz. Yani Müslüman mahallesinden çıktık. Şu anda burası Yahudi ve Ermenilerin hakim olduğu bir yer. Ve sokaklarda Haritalar mevcut.
Dikkatle izleyin.
Bakın şuralarda görüyorsunuz, burada, orada, karşıda, her yerde.
İsrail sokaklarındaki haritalar. Bakın.
Bu haritalar nedir diye soruyorsunuz. Bu haritalarda Türkiye arkadaşlar, Türkiye'nin haritası. Şöyle yan göstereyim.
Ermenistan ve Kürdistan.
Türkiye'nin
Ve Büyük Orta Doğu Projesi BOP.
batı tarafı Ermenistan, Güneydoğu tarafı da bakın Malatya falan yazıyor.
Bakın. Haritada dikkatinizi çeken bir şey gördünüz mü?
Şöyle şey yapayım.
Bakın durduruyorum.
Şimdi bakın Adıyaman
Bakın Adıyaman dedi. Malatya, Elbistan, Kayseri'nin yukarısı ki Kayseri'de oldu. Bakın Zeytin Alan, Maraş görüyor musunuz? Maraş yazıyor. Patlamanın olduğu yer. Bakın bu patlama işaretidir. Dikkat edin buraya. Burası çok önemli. Bakın. Patlamanın olduğu yerler. Bakın. Patlama işareti. İsrail sokaklarında yayınlanan bir harita. Bakın. Devam ediyorum. Şok olacaksınız. Hatay'ı gösteriyor ve Urfa'yı da gösteriyor. Bakın.
yazıyor.
Devam ediyor.
Efendim Antep yazıyor. Bakın görüyorsunuz.
Bakın burası Hatay. Bakın patlamanın olduğu yer.
Buralarda Kürdistan olarak yapılıyor, kabul ediliyor.
Yıkımın. Bakın.
Yani onların çalışması yapılıyor deniliyor şu anda. Dolayısıyla bunlar buradan